Baba.
Ne var, beni aramışsın sabah. Ne oluyor? Oğlum Kerem'e bir şey mi oldu yoksa? Cevap versene oğlum. Oğlum cevap versene.
Baba çok kötüyüm. Görüşmemiz lazım lütfen. Ne yapacağımı, kime gideceğimi bilemedim. Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu? Ne bu halin? Konuşsana oğlum, ne oldu? Oğlum konuşsana.
Bak, arabanın bagajına bak.
Ne diyorsun sen oğlum? Bagajda ne var?
Ya Kerem'i öldüreceksin dedi. Ya da onu vuracaksın dedi. Oğlun yaşasın istiyorsan Bilal'i öldür dedi. Allah. Ne yapacağım? Mahvoldum. Mahvoldum.
Sakin ol. Sakin ol, ben hallederim.
Mahvoldum ben. Birini öldürdüm. Ne yapacağım? Birini öldürdüm ben. Ne yapacağım? Nasıl gideceğim eve? Nasıl bakacağım yüzlerine? Karısının yüzüne nasıl bakacağım? Çocuğunun yüzüne nasıl bakacağım? Allah'ım yardım et.
Yeter. Sen yanlış bir şey yapmadın. Başka çaren yoktu. Ben olsam aynısını yapardım. Sen ne yaptıysan oğlun için yaptın. Bunu aklından çıkarma. Hadi topla kendini.
Olan olmuş artık. Şimdi bu işi nasıl temizleyeceğiz ona bakalım.
Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Baba.
Senin tekne duruyor mu hala?
Duruyor evet, marinada.
Benim arabayı al, marinaya git, denize açıl. Beni nerede bulacağını ben sana haber vereceğim. Çeneni de sıkı tut. Renk verme kimseye.